Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz çokgenler. Yine hatırlatmak istiyorum. Mutlaka yanınızda akıllı defterleriniz ve normal matematik defterleriniz olsun. Tahtaya yazdığım her şeyi lütfen matematik defterlerinize not alın. Konumuz çokgenler. Akıllı defterimizde halihazırda bir tanımımız var. Ama şöyle söylemek istiyorum. En az 3 kenarı, 3 köşesi ve en az 3 açısı olan kapalı geometrik şekillere biz çokgen diyoruz. Çokgenler ikiye ayrılıyor. Konkav çokgenler, konveks çokgenler. Konkav çokgenler arkadaşlar iç bükey diye de adlandırılır. Konveks çokgenler ise dış bükey diye adlandırılır. Ben şöyle ayırt ediyorum bunları. En az bir tane köşesi içeriye doğru girintiliyse bu iç bükey çokgendir. Tüm köşeleri dışarıya doğruysa bu dış bükey çokgendir. Mesela bir tane şekil çizelim. Bakın bu şekilde A, B, C, D, E köşelerinden E köşesi çokgenin içine doğru hareket etmiş değil mi? Bu iç bükey bir çokgendir. Dış bükey çokgenlerde ise tüm köşeler çokgenin dışına doğrudur. Bunu ayırt etmemizin bir yöntemi daha var. Şöyle ki köşegeni çizdiğimizde en az bir tane köşegen çokgenin dışında kalıyorsa bu iç bükey çokgendir arkadaşlar. Mesela bakın C ve E köşelerini birleştiren köşegeni çizdiğimde çokgenimin dışında kaldı. Konveks çokgenlerde dış bükey çokgende ise hangi köşegeni çizersem çizeyim çokgenin içerisinde yer alır. Bunu lütfen, lütfen defterinize not alın. Şimdi düzgün çokgeni tanımlayalım. Düzgün çokgen ise arkadaşlar tüm kenar uzunlukları eşit ve tüm açıları eşit olan çokgenlerdir. Bazen bunu karıştırabiliyorsunuz birbirine. Mesela kare ile dikdörtgeni birbirine karıştırabiliyorsunuz bu anlamda. Sadece tüm açıların eşit olması yetmiyor. Hem açıların eşit olması gerekiyor hem de tüm kenar uzunluklarının aynı olması gerekiyor düzgün çokgen olabilmesi için. Mesela eşkenar üçgen. Hem açıları birbirine eşittir hem kenar uzunlukları. Kare bir düzgün çokgendir yine.
Dörtgenlerin içinde düzgün çokgen olan tek şeklimiz karedir. Lütfen bunu unutmayın. Düzgün beşgende yine tüm kenar uzunlukları birbirine eşit, açılar birbirine eşit. Düzgün altıgende de yine aynı şekilde tüm kenar uzunlukları birbirine eşit, açılar birbirine eşittir. Aşağıdaki çokgenlerden düzgün çokgen olanları belirleyelim. Şimdi bir önceki slaytta size demiştim ki kare ile dikdörtgen birbirine çok fazla karıştırılıyor. Evet, kare ile dikdörtgen birbirine benziyor. Neden benziyor? İç açıları 90 derece çünkü ikisinin de iç açılarının ölçüleri birbirlerine eşit. Ama baktığım zaman dikdörtgende iki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenar var değil mi? Dolayısıyla kenarların hepsi birbirine eşit olmadığı için bu düzgün bir çokgen değildir. Buraya bakıyorum. Bir eşkenar dörtgen var. Tüm kenarları birbirine eşit. Ama eşkenar dörtgende de ilerleyen slaytlarda zaten göreceğiz. Tüm kenarlar birbirine eşittir. Evet. Ama tüm açılar birbirine eşit değildir. Sadece karşılıklı açılar birbirine eşittir. Tüm açıları birbirine eşit olmadığı için bu da bir düzgün çokgen değildir. Buraya bakıyorum. Burada bir düzgün altıgen var. Düzgün altıgen olduğunu nasıl anladım? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit, tüm açı ölçüleri de birbirine eşit. Çünkü bütün açılara aynı işareti koymuşlar. Dolayısıyla buradaki bir düzgün altıgendir. Şimdi çokgenlerde arkadaşlar, şeklin içerisinde iç açılar bulunmakla birlikte şeklin dışında da dış açılarımız vardır. Yani şöyle diyelim, her bir iç açının aynı zamanda bir tane de buna bağlı dış açısı olacak. Neden? Çünkü kenara uzattığım zaman burada bütünler iki tane açı olduğunu göreceğiz. Bunlar birbirini 180 dereceye tamamlıyor. Şimdi tüm çokgenler için geçerli bir kuraldır bu. Tüm çokgenlerde geçerlidir. Dış açıların toplamı her zaman için 360 derecedir. Şimdi bizim üçgen de olsa, beşgen de olsa, şeklimiz 12gen de olsa, kaçgen olursa olsun tüm dış açıların toplamı her zaman 360 derecedir. Önce köşegenin ne olduğunu hatırlayalım. Şimdi çokgenin köşeleri var değil mi arkadaşlar? Ardışık iki tane köşeyi birleştiren doğru parçası nedir acaba? Bakın.
A, B, C köşeleri. Ardışık köşelere bakalım. A ve B köşeleri ardışık, B ve C köşeleri ardışık, C ve A köşeleri ardışık değil mi? Ardışık köşeleri birleştirdiğim zaman bakın çokgenin neyini elde ediyorum ben? Kenarlarını. Demek ki ardışık köşeler birleşince kenar oluşuyor. Ardışık olmayan iki tane köşeyi birleştirdiğimde bakalım ne oluşacak? A, B, C, D. 4 tane köşemiz var. A ve B ardışık ama A ile C ardışık değil, değil mi? Veya B ile C ardışık ama B ile D ardışık değil. B ile D'yi birleştirdiğimde bakın oluşan doğru parçasına biz köşegen diyoruz. Demek ki köşegenin tanımı neymiş? Lütfen not alın defterinize. Ardışık olmayan iki tane köşegeni birleştiren doğru parçasına biz köşegen diyoruz. Peki bunu neden anlattım? Şimdi burada çokgenlere bakalım. Üçgen için köşegen çizebilir miyim? Hayır. Çünkü ardışık olmayan iki tane köşemiz mevcut değil. Ama burada bir dikdörtgen ya da bir dörtgen için bir tane köşegen çizebildim, değil mi? Peki bu köşegen kaç tane üçgene ayırdı çokgenimi? İki tane üçgene ayırdı. Burada da yazıyor zaten. Beşgenime bakıyorum. Beşgenimde 1, 2 tane köşegen çizdim bir köşeden. Kaç tane üçgen ayırdı? 1, 2, 3 tane üçgensel bölgeye ayırdı. Altıgene bakıyorum. 1, 2, 3, 4 tane üçgensel bölge. Sekizgene baktığımda 6 tane üçgensel bölgeye bakalım. Şimdi üçgende 0 üçgensel bölge var. Dörtgende 2 üçgensel bölge var. Pardon. Üçgende bir tane üçgensel bölgemiz var sadece. Dörtgende 2 tane üçgensel bölge var. Beş kenarlı olduğunda beşgende 3 üçgensel bölge var. Altıgende 4 üçgensel bölge var. Sekizgende 6 üçgensel bölge var. Bakın üçgen 1, dörtgen 2, beşgen 3 şeklinde ilerlemiş değil mi? Ne olmuş? Kenar sayımın 2 eksiği kadar üçgensel bölgeye mi ayırıyor? O zaman benim en kenarlı bir çokgenimde herhangi bir köşeden çizilen köşegenler çokgeni kaç tane üçgensel bölgeye ayırıyor? 2 eksiği kadar. N eksi 2 üçgensel bölgeye ayırır.
Peki şimdi üçgenin iç açılar toplamını hatırlayalım. Üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? Bunu hepimiz biliyoruzdur. 180 derece değil mi? Üçgenin iç açılar toplamından ve çokgenin içerisindeki üçgen sayısından faydalanarak üçgenin iç açılar toplamını bulacağız arkadaşlar. Çokgenin iç açılar toplamını bulacağız. Pardon, düzeltiyorum. Üçgenin iç açılar toplamından ve çokgenin içerisindeki üçgen sayısından faydalanarak çokgenin iç açılar toplamını bulacağız. Şimdi bakın. Bu zaten bir üçgen 180 derece. Peki dörtgenin iç açılar toplamı kaçtır acaba? Bunu zaten çok önceki yıllardan biliyoruz. Evet, 360 derece ezberlediğimiz bir şey. Ama nasıl 360 oluyor? Bakın. Şurası A, B, C açıları olsun. Buradaki üçgenin iç açılar toplamı nedir? 180 derece değil mi? Peki buraya bakıyorum. E, F, G açıları olsun. Burada da bir üçgen var. Bu üçgenin de iç açılar toplamı nedir? 180 derecedir değil mi? Bakın, çokgenin içerisindeki tüm açılara baktığınızda A, B, C'nin toplamı 180'di. E, F, G'nin toplamı 180. Peki bu saydığım açıların tamamı benim dörtgenimin açılarını oluşturmuyor mu? Dolayısıyla dörtgenin iç açılar toplamı ne oldu? 2 çarpı 180'den 360 dereceye eşit oldu. Aynı şekilde beşgene baktığımda 1, 2, 3 tane üçgensel bölge var değil mi? 180 derecelik açı burada var. 180 derecelik açı burada var. 180 derecelik açı burada var. Toplam kaç derece yapıyor? 540 derece. Aynı şekilde altıgende 1, 2, 3, 4 tane üçgensel bölge var. 4 tane 180 derecelik açı var. 720 derece yapıyor. O zaman çokgenin iç açılar toplamının bağıntısını nasıl oluşturabilirim? Bir köşeden çizilen köşegenlerle oluşan üçgen sayısı çarpı 180. Bir köşeden çizilen köşegenlerimin sayısı neydi? Kenar sayısının 2 eksiği kadardı değil mi? N eksi 2 çarpı 180 derecede bizim üçgenin iç açılar toplamıydı zaten. N eksi 2 çarpı 180 çokgenin iç açılar toplamıdır.
Şimdi konuyu toparlayan kurallar vermiş bize 7 tane. Konunun özeti gibi aslında bunlar. Bunlara bir bakalım ve tekrar edelim. Şimdi en kenarlı bir çokgenin kaç kenarlı olursa olsun bir köşesinden çıkan köşegen sayısı kenar sayısı eksi 3'tür. Hemen bir tane örnek verelim arkadaşlar buna. Mesela üçgen. Üçgen üç kenarlı mı? Yani n eşittir 3. Bir köşesinden köşegen çıkarabiliyor muyduk üçgenin? Hayır. Çünkü köşegen neydi? Ardışık iki tane köşenin birleşmesiyle oluşan doğru parçasıydı. Üçgenin köşegen neydi arkadaşlar? Ardışık olmayan iki tane köşenin birleşmesiyle oluşan doğru parçasıydı. Ama üçgenin bütün köşeleri ardışık olduğu için üçgende köşegen çizemiyordum. Dolayısıyla bir köşesinden çıkan köşegen sayısı 3 eksi 3'ten 0'dı. Ama bir beşgen çizelim. Beşgende mesela bu köşeyi alalım. Bu köşeden bakın bir karşıdaki köşeye A, B, C, D, E diye isimlendirirsem bir E köşesine bir de D köşesine köşegen çizebiliyorum değil mi? Kaç tane köşegen çizebildim? 1, 2. Kenar sayısının 3 eksiği kadar değil miydi? 5 eksi 3'ten bir köşeden kaç tane çizebildim? 2 tane çizebildim. Peki bir köşesinden çıkan köşegen çokgeni n eksi 2 üçgene ayırır diyor. Yani kenar sayısının 2 eksiği kadar. Evet, bunu az önce görmüştük zaten. Bakalım kaç tane kenarı var? 5 kenarı var. 5 eksi 2'den 3 tane üçgen oluşacak değil mi? 1, 2, 3 tane üçgen oluşturabiliyorum. Dış açılar toplamı tüm çokgenler için 360 dereceydi. İç açılar toplamı kenar sayısının 2 eksiği çarpı 180'di. Nereden anlıyorduk bunu? Oluşan her bir üçgenin iç açılar toplamı 180 derece değil miydi? Kaç tane üçgenim var? 1, 2, 3 tane üçgenim var. 5 eksi 2 çarpı 180'den iç açılar toplamı 540 derece çıkıyordu. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi 2 çarpı 180 bölü n'dir. Şimdi yani formülü ezberlemesek de bakın şunun nereden geldiğini öğrendik mi? Bir köşeden çıkan köşegenler çokgenimi kaç parçaya ayırıyorsa Kaç üçgeni ayırıyorsa o üçgen sayısı çarpı 180 benim iç açılar toplamımda, öyle değil mi? Peki düzgün çokgenin tüm açıları ve tüm kenarları birbirine eşit değil mi? İç açılar toplamını ben kenar sayısına böldüğümde bir tane iç açının ölçüsünü bulabilirim. Dolayısıyla n-2 çarpı 180 bölü n bana düzgün çokgenin bir tane iç açısının ölçüsünü veriyor. Mesela bir altıgende örnek verelim. Bu düzgün bir altıgen olsun. Kenar sayım kaç arkadaşlar? 6. Peki hiç formül kullanmayalım. Bakın şu köşeden çizilen köşegenlerle kaç üçgeni ayırabilirim acaba? 1, 2, 3 tane köşeyle birleştirebiliyorum ve 1, 2, 3, 4 tane üçgeni ayırabiliyorum çokgeni. Peki her birinin iç açısı 180 derece değil miydi? 4 çarpı 180'den 720 derece altıgenin iç açılar toplamı oluyor, öyle değil mi? Peki bu bir düzgün çokgen olduğuna göre tüm açıları birbirine eşit olmayacak mı? Evet. Kaç tane açısı var? 6 kenarı varsa, 6 köşesi varsa 6 tane de açısı vardır değil mi? 720'yi 6'ya böldüğümde her bir iç açısının ölçüsü 120 derecedir. Peki en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü 360 bölü n'dir. Şimdi düzgün çokgende tüm kenarlar birbirine eşitti. Tüm açı ölçüleri birbirine eşitti, öyle değil mi? İç açıların ölçüsü de birbirine eşit, dış açıların ölçüsü de birbirine eşit. Peki konunun en başında ben size ne demiştim? Bir iç açıyla komşu olan bir dış açının toplamı 180 dereceydi. Bunlar bütünlerdi. Şimdi burada bakın, bir tane iç açısını ben 120 derece buldum mu? Evet. Buradan bir dış açıyı da bulabilirim aslında. 180'den 120'yi çıkarttığımda bir dış açısının ölçüsü nedir? 60 derecedir. Veya dış açılar toplamını kenar sayısına böldüğümde arkadaşlar yine ben bir tane dış açının ölçüsünü bulabilirim. 360 bölü 6 her bir dış açının ölçüsü 60 derecedir. Çokgenin bir köşesindeki dış açı ile iç açının toplamı her zaman 180 derecedir. Zaten az önce bahsettiğim şey bunlar bütünlerdir. Şimdi sorulara bakalım. 8 kenarlı bir çokgenin iç ve dış açılarının toplamlarını bulunuz.
Arkadaşlar olabildiğince formülü ezberlememeniz için nereden geldiğini anlatarak formülleri gösterdim size, anlatım yaptım. Ama her ihtimale karşı ben ezberleyemedim derseniz eğer mutlaka çözdüğünüz kitabın üzerine not alabilirsiniz veya küçük post-it kağıtlara yazabilirsiniz. Çözdüğünüz kitabın bir kenarına yapıştırın. İlk başlarda o formüle bakarak soru çözersiniz ama sonrasında konu oturunca formüle bakmanıza gerek kalmayacak. 8 kenarlı bir çokgenin iç ve dış açılar toplamını bulunuz. Şimdi dış açılar toplamını bulmamıza gerek var mı? Yok. Zaten bütün dış açıların, bütün çokgenlerde dış açılar toplamı 360 derece. Peki senin 8 kenarlı bir çokgende iç açılar toplamını nasıl bulurum? Bir köşeden çıkan köşegenler çokgeni kaç parçaya ayırıyordu? Kenar sayısının 2 eksiği kadar parçaya ayırıyordu, değil mi? 8 eksi 2, 6 üçgensel bölgeye ayırdı. Peki her birinin iç açılar toplamı 180 derece değil mi? 6 çarpı 180'den 0, 6 kere 8 48, elde var 4, 6 kere 1, 1080 derece 8 kenarlı bir çokgenin, yani sekizgenin iç açılar toplamıdır. Şimdi burada söylediğim şey formülün nereden geldiğiyle yapılan çözümdü. Ama hani ben formülü öğrenebilirim, formülden yapmak istiyorum derseniz de kenar sayısı 8 değil miydi? Formülüm neydi? N eksi 2 çarpı 180 değil miydi? 8 eksi 2 çarpı 180'den 6 çarpı 180 ne yapıyor? 1080 derece yapıyor. Düzgün altıgenin her bir iç açısının ölçüsünü ve her bir dış açısının ölçüsünü bulunuz diyor. İki slide önce size zaten düzgün altıgenle ilgili örnek vermiştim arkadaşlar. Düzgün altıgenin iç ve dış açılarını orada bulmuştuk. Hangi çokgenin bir köşesinden çıkan köşegeni çokgeni 8 üçgensel bölgeye ayırır? Şimdi kaç tane bir köşeden çıkan köşegenler kaç tane üçgensel bölgeye ayırıyordu? Kenar sayısının 2 eksiği kadar üçgensel bölgeye ayırıyordu, değil mi? 8 tane üçgensel bölgeye ayırmışsa kenar sayısının 2 eksiği 8 ise o zaman benim bu çokgenim ongendir.
Ali Usta yeni tasarladığı mutfağın tezgah arasına düzgün çokgen şeklindeki fayanslar ile desen yapacaktır. Yaptığı düzgün çokgen fayansın bir tanesinin dış açısı 40 derece olduğuna göre bu fayansın kaç kenarlı olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar düzgün çokgende tüm kenarlar, tüm iç açılar ve tüm dış açılar birbirine eşitti değil mi? Dış açılar toplamı tüm çokgenler için 360 dereceydi. Peki bir dış açısı 40 derece ise 360 bölü 40. Bu çokgen kaç kenarlıdır? 9 kenarlıdır. Yanda bir kısmı ve bir iç açısı verilen düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi isterseniz formülü kullanarak yapın. Ama formülü kullandığınız zaman biraz uzun sürecektir arkadaşlar. Bir tane iç açı 140 derece ise bir dış açısı kaç derecedir bu üçgenin? Bütünler olduğu için 40 derecedir değil mi? Bir dış açısı 40 derece. Peki ben bir tane dış açıyı nasıl buluyordum? 360'ı kenar sayısına böldüğümde bir tane dış açının ölçüsünü buluyordum değil mi? 360 bölü n eşittir 40 ise buradan n ne çıkar? 9. Yani çokgenim dokuzgendir. Konuyu burada bitiriyoruz. Lütfen tekrar yapmayı unutmayın ve KEP Matematik'ten, Classmate matematik kitaplarınızdan soru çözümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.